Borges'ten merhaba. Galatasaray Avrupa Ligi'nde son 16'ya kalmak için eşleştiği AZ Alkmaar'la deplasmanda oynayacağı ilk maçın öncesini konuşacağız. Öncelikle bu iki maçlık bir bütün. Dolayısıyla ilk maçta doğru skoru almak önemli. Burada Galatasaray için önemli olan öncelik yenilmemektir. Yenilmediği sürece her türlü skor Galatasaray'ın lehine olacaktır. Rams Park'ta oynayacağı maç öncesi. İkincisi, bence buna rağmen Galatasaray yine kazanmak için oynayacaktır. Çünkü bir oyun avantajına da sahiptir. Rakip kazanmak zorunda. Bu da akıldan hiçbir zaman çıkmamalıdır. Yani biraz daha güvenlikli bir oyun aslında ya da tuzak kurmak için ideal bir maç aynı zamanda Alkmaar'a karşı bu kadar eksiğin olduğu noktada. Bu da akıllarda bulunması gereken bir ayrıntı. Dolayısıyla burada ilk maçı deplasmanda oynamak düşük profilli bekleyen takımlara karşı, Avrupa'da sıkıntı yaşayan ama oynamak isteyen takımlara karşı iyi futbol oynadığını düşünürsek eğer Galatasaray için bu bir avantaj ve muhtemeldir ki kazanmak için de oynayacaktır bu maç. Orada kazanabilecek güce sahip çok büyük eksikler olmasına rağmen. Ama benzer şekilde Alkmaar'da da eksik var. Alkmaar'ın 11'ini yaparken arkadaşlar bazen zorlanıyoruz. Bakın daha yeni haberi geldi. Çok yetenekli oyuncu. Çok yetenekli, geleceği çok iyi olan, son maçlarda da sürekli sağ kenarda ilk 11 olan Jayden Osei Adai sağ kenar forvet sakatlandı ve 6-8 hafta diyorlar. En azından iki Galatasaray maçını da kaçıracağı kesin. Dolayısıyla orada Lahdo ile beraber ikisi de her iki kanatta da oynayabiliyor bu arada. Poku, Lahdo, Mijnans, Perut'un arkasındaki üçlü böyle olacaktır. Ama yine de bilemiyoruz çünkü çok fazla sakatlık dedikodusu var. Biz yine de kadroyu kuralım. Ovesu Oduro İlk maçta yoktu ve Povet oynadı. 34 yaşında bir kaleci, deneyimli kaleci. Bence iyi de iş çıkardı Galatasaray maçında. Galatasaray etkili oynadı. Tandemde Penetra ile Goz olacak. Bu arada bu takım çeşitli sakatlıkların nasıl döneceğini de bilmiyorum. Diğer şimdi Van Bommel yok, atıyorum Sadık yok. Bunlar kesin olan sakatlıklar. Keza Jadon yok, genç yetenekleri. Ama diğer oyuncuların durumu belirsiz. Duruma göre 3-5-2 çıkma ihtimali de var. En azından hocanın kafasının bir ihtimal olarak bulunması gerekir. 3-5-2 de olabilir ama dediğim gibi çok fazla sakat oyuncuları olacak gibi duruyor onların da. Tıpkı Galatasaray'ın cezalarının fazla olması gibi. Mesela Parrot'la Max Merding öndeki ikili, işte Ghost, Penetra, Clasie, Koopmeiners, Wolfe ile buradaki Makuma Japon oyuncuları da sakat, iyileşti mi gelecek mi belirsiz. Klasius oynayabilir. Onlarda da çok fazla eksik var, sakat var. Onlarda da 3-5-2 ihtimali olur mu olmaz mı bir düşünce var ama ben dörtlü çıkacaklarını düşünüyorum. Wolfe etkili bir oyuncu, sol kanadı çalıştıran bir oyuncu. Sağ kenarda ise Maikuma, o yine yetişmeyeceği söyleniyor ama yetişebilir de Cassius oynayacak. İşte böyle bir 11 yapıyoruz. Onlar da bence henüz benim programı çektiğim tarih itibariyle bazı oyuncuların yetişip yetişmeyeceğini bilmiyorlar. Galatasaray'da bilmiyorlar ama Koopmeiners ve Clasie burada olacaktır. Koopmeiners biliyorsunuz takımın en değerli oyuncularından birisi. Mijnans keza aynı şekilde hem 10 numara hem savunma önünde oynayabiliyor. Her şeyin dışında golcü bir oyuncu. Poku dediğim gibi Jadon'ın yerine oynayacaktır ve Lahdo da. Bunlar ikisi farklı kanatlarda olabilir ve gelelim Takımın en değerli oyuncusuna Parrott. Enteresan bir santrofor bulma alışkanlıkları da var. Benfica'da Kerem'le beraber sürekli gol atan Pavlidis biliyorsunuz yine buradaydı ve takır takır gol atıyordu. Pavlidis gitti maşallah, ona benzer. Hem Avrupa hem ligde 15 gol atmış. Parrott oynuyor ve etkili bir oyuncu. Sırtı dönük oynayabiliyor. Bence maçın anahtarı yine buna yapışacak olan oyuncunun ne kadar etkili bir şekilde durduracağı önemli. Pas bağlantılarını da kesmesi gerekir. En son izlediğim maçta Roma maçında Max Merdik'le başladı. O da dakika başı gol oranı inanılmaz bir oyuncu. Dediğim gibi 3-5-2'de ikisi de en uçta yer alabilir ama beklentimiz Perut'un bu sefer 11'de oynayacak. Galatasaray'dan sonra biliyorsunuz Ludogorets maçı oynadılar. 2-2 bitti. O maçı da izledim ve Roma'yı da 1-0 yendiler ki forma girmiş bir Roma karşısında 1-0 önde bitirdiler. En sonunda da gençlerle çıktığı daha fazla. İşte Poku'nun en uçta oynadığı Ferencvaros maçını 4-3 kaybettiler ama dediğim gibi tam kadro yoktu. Teknik direktör de açıklama yaptı. Çok fazla oyuncular ileriden faydalanabilmemiz için böyle maçlarda biraz tecrübe kazanması gerekir ama bence kötü bir stratejiydi. 4-3 kaybettiler o maçı. O maçı da izledim ve en nihayetinde Avrupa'nın en genç takımına karşı, en enerjik takımına karşı deplasmanda oynuyor. Ama saldırması gereken taraf Alkmaar, ona göre Galatasaray'ın bir kurgu içerisinde olması gerekebilir. Bu takımın en zayıf noktası mesela Ferencvaros maçını da bir kenara bırakın. Ludogorets maçında iki tane duran top ve iki tane kafa golü yediler. Çok fazla kafa golü yiyorlar. Ligde de yiyorlar. Bak dikkat ettiğim konular, penaltı yaptırıyorlar sürekli. Kafa golü yiyorlar veya ceza sahası içerisinde kafa topu aldırıyorlar. Dolayısıyla ben Galatasaray'ı dizmeden önce stratejik olarak buraya hem savunma güvenliğimi alayım saldıracak olan takıma karşı hem de kenar ortaları çalışsın diyorsam üçlü savunma oynarım. Çünkü şu an Galatasaray'ın kadrosu 4-2-3-1'e çok uygun eksiklerden dolayı. Abdülkerim Cuesta'yı koydun, örnek veriyorum. Berkant ya da Jelert, Kaan Ayhan'ı koydun. Jelert'i koyduysan Berkan, Sara, Mertens, Salah'ı, Barış Alper ve Morata. Şimdi muhabirlerin hepsi, bütün hepsi bu bilgiyi veriyor. Tamam mı? Aşağı yukarı bu. İşte Kaan, Apo, Cuesta, Jelert, Berkan, Sara, Barış, Salah'ı kenarlardan, Mertens'le Morata'dan önde. Böyle verse bile şu kadro, şöyle kadro, en çok kullanılan, konuşulan, sağda solda her yerde ifşa olmuş diyelim kadro bu. Bunu bile ben şu şekilde oynarım. Abdülkerim Bardakçı'yı buraya, Cuesta'yı buraya, Kaan'ı buraya çekerim. Şurada Salah'ı, burada Jelert, Barış Alper'i de biraz içeri kaydırırım Mertens'in yanına. Barış, Mertens ve en önde Morata, Sara, Berkan veya Sara, Kerem Demirbay ama hiç kimse Demirbay'dan bahsetmiyor. Sara, Berkan olacakmış gibi duruyor. Ben ise buraya Sara'nın yanına mesela şimdi Berkan gelirse, Sara gelirse çift solaktan ziyade Kaan Ayhan'ı buraya kaydırma peşinde olurdum. Ama bunun da Kaan'ın burada olduğu, atıyorum bir denklemde Kaan Sara ikilisinin olduğu bir üçlü savunmada ister istemez savunmayı üçlemek için Berkan, Abdülkerim ve Cuesta yapabilirsiniz. O zaman da Berkan ve Abdülkerim çift solak ve Parrott gerçekten tehlike. Ben üçlü savunmayı dediğim gibi çok fazla kenar ortası denemek istiyorsam, bekleyip vurmak istiyorsam tercih edebilirim. Ama Okan Buruk muhtemelen dörtlü savunma olacaktır. Kesin olan bir şey varsa Morata burada. Beklenen diyorum. Mertens 10 numarada. Szalai ve Barış Alper Yılmaz kanatları. Sara'nın yanına Berkan gelecek. Şimdilik Kaan Ayhan sağ bek, Jelert sol bek gibi hoca düşünüyor. Bu da çok kötü değil ama burada önemli olan hangi oyuncuların olduğu kadar aslında hangi stratejiyle sahaya çıkmak da önemli. Önde motomot birebir adam markajı olacak mı? Çok baskılı bir oyun felsefesiyle girişecek mi? Ya da biraz daha geride bekleyip geniş alanda mı çalıştıracak takımı? Bunu hep beraber göreceğiz. Enteresan tarafı şu. Eğer ki burası oynamak istiyorsa sizin önde basmanız çok daha etkili ve önemli rol oynayacaktır. Çünkü oynamak isteyen bir takıma karşı bozmak çok daha kolaydır. Sürekli biliyorsunuz Alkmaar maçının belki de en kritik noktası Galatasaray'ın maçın hemen başında golü yemiş ve ilk yarının sonuna kadar da geride bekleyen o önemli fiziken dirençli olduğunu çok da iyi bir şekilde bastığı noktada onların çok fazla oyun oynamak istememesiydi. 1-0, 1-1 bile onlar için iyi sonuçtu doğrusu söylemek gerekirse. Ama unutmayın ki Fenerbahçe'yi çok rahat geçtiler, etkili oldular. Roma'yı 1-0'la geçtiler. Ludogorets'te iki tane duran top golü yemesine rağmen kafayla 2-2 bitti ve haliyle Avrupa'nın en genç, etkili ve tabii ki kendi sahasında zor bir rakip. Ben santrafor çok önemsiyorum. Parrot'ın iyi tutulmasını, bağlantıları, her şeyi sağlayan o. Eğer üçlü savunma olursa Parrott'ın üzerinden gelmemeleri gerekir. Merkezdeki baskıyı çok iyi bir şekilde yapmaları gerekir. Çünkü o zaman oyunu kenarlara doğru ittiğiniz takdirde, rakibin oyununu kendi kenarlarınıza doğru ittiğinizde sizde üçlü savunma varsa eğer her türlü ortayı karşılarsınız sağdan veya soldan çizgiye doğru kaydırdığınız zaman, ama sizin üzerinize doğru santrafordan oyun kurmaya çalıştığınızda Roma'ya Alkmaar'ın attığı golü incelerseniz eğer başlangıç noktası Parrott, en sonunda bitirici noktasında da Parrott vardı. Bunu iyi bir şekilde kontrolde tutulması gerekir. Burada Cuesta şu an Abdülkerim Bardakçı'dan ziyade hareketli, hızlı, dinamik oyuncu. Cuesta birebir yapışaraktan daha gelmeden bunu çok iyi bir şekilde yapması gerekir. Sanchez'in de biliyorsunuz zaman zaman bu gibi 9 numaralara karşı sıkıntısı oluyor. Alkmaar'a dikkat ettiğimde, yediği pozisyonlara baktığımda her zaman için yine şu bekle, bütün takımlar aynıdır da hani aşağı yukarı bütün takımlar şu bekle stoperin arasındaki bölge ama daha çok ceza sahasının bu köşesinde, ya bu bölgelerde asist bölgesi diyorlar daha çok zaten. Oraya sızdınız mı işler çok kolay olur. Ama buraya da dediğim gibi bir duvar koyaraktan buraya sızabilirsiniz. Özellikle Morata varsa normalde bunu yapmak belki biraz daha zordur. Yani her takımın hedefi zaten rakip takımın şu bölgesine sızmaktır. Yani bek stoper arasında zaten asist bölgesi denmesi de en çok oradan çıkardığınız her pas hemen hemen gol. Çok fazla gol yediler buradan, bu bölgeden. Çok fazla akın yediler. Çok basit topları bile kaleci çıkaramadı. Yerden tıngır tıngır giden goller yediler. Buraya takımı indirmenin bir numaralı adamı da Morata. Morata'nın mesela şu bölgede rakip takımın ceza sahasının bölgesinin her tarafında Morata'yı duvar olarak kullanabilirsiniz. Sadece hatlar arasında gelip değil. Burada da ve aynı şekilde ceza sahası önündeki çizgide de var. En büyük özelliklerinden birisi bu hatlar arasına girdiğinde ister burada ister burada tek topta sizi pozisyonla buluşturmasıdır. Tek topu da çok ünlüdür Morata'nın zaten. Yani tekte dokunup direkt koşu atan oyuncunun önüne. Ve Galatasaray buraya inmek zorunda, buralara. Veya çok fazla orta yapmak durumunda. Ama şimdi çift santrofor değilsin. Bu noktada eğer burada Kaan varsa, Berkan da varsa, diyelim ki yazılan gibi 4-2-3-1 ve Berkan'la beraber oynayacak Sara. Sara'nın içeriye girip o kafa hakimiyeti olan Sara'nın biraz olsun içeride iş yapması gerekir. Onun da buradan yardım olabilir. Çünkü Barış Alper savaşacak öbür tarafta, Sallai öbür tarafta savaşacak. Bir yerlerden ortalar gelecek. Morata tutulacak. İlk önemli oyuncu, tabii ki iyi kafası var ama ekstra merkezden destek de gelmesi gerekebilir. Burada eğer oynarsa Kaan'la beraber, keza Kaan'ın da aynı şekilde. Hatırlayın, bütün kornerler etkili oluyordu. İki tane 11'den bahsedeceğim. Sizden de ricam bu iki 11'den hangisini tercih ettiğiniz. Birincisi daha çok yazılan çizilen. Hemen söylüyorum. Muslera, Cuesta, Abdülkerim Bardakcı, Jelert, Kaan Ayhan, Sara Berkan, Sallai, Mertens, Barış Alper Yılmaz ve Morata. Bu yazılıp çizilenler. Benim 11'imde ise aslında aynı 11'den bahsediyoruz. Sadece ve sadece ben burada üçlü savunmanın sağ stoperi Kaan Ayhan, sol stoperi Abdülkerim ve ortada Cuesta'nın iyi olduğunu düşünüyorum. Çünkü analizde de bahsettim. Cuesta Belçika'da Genk'in üçlü oynadığı bir sezon öncesinden bahsediyorum. Bütün maçlarda merkez stoper oynadı. Haliyle merkez stoper iyi oynayabilir. Aynı zamanda Peret'ı tutacak olan oyuncu da bu bakımdan Cuesta eşleşme olarak olacaktır. Abdülkerim Bardakcı ve Kaan'a göre Peret çok daha hareketli bir oyuncu. Her ikisi de sorun yaşayabilir. Analizde de üzerine durduğumuz gibi biraz mesafe bırakınca direkt böyle karşıladığında Cuesta ister istemez kolay çalamıyor. Peret veya bir başka oyuncu. O dolayısıyla daha doğru bir şekilde savunma yaptığında, yaklaştığında, daha gelmeden almaya başladığında işi halledebilir. Ama toplamda Cuesta, Kaan, Abdülkerim Bardakcı, Jelert, Sallai, Sara ve Berkan. Burada da Mertens, Barış Alper Yılmaz ve tabii ki Morata en önde. Burada kritik başka bir nokta değişiklikler. Ben burada Yusuf Demir'in oyuna sonradan girip etki etmesini bekliyorum. Son dönemde daha fazla forma süre alması gerektiğini düşünüyorum. Sürpriz bir şekilde ilk 11'e girer, ona da şaşırmam bu arada. Veya geriye düştüğünüzde, mutlak suretle iki farklı geriye düştüğünüzde hiç beklemeyiz ama çok fazla gole ihtiyacınız olduğunda Yusuf Demir merkezdeki ikinci oyuncu olarak daha iyi oyuna girebilir. 8 numara olarak daha iyi oynayabilir. En azından açılımları çok iyi olur. Ama her türlü burada işe yarayacaktır maçın sonrasında da oyuna girerekten. Merkezde iyi baskı, rakibi kenarlara etmek, daha iyi karşılamak ve siz üzerinize gelmiş rakibe karşı çıkarken bu Jelert'i, Sallai'yi veya Barış Alper'i kullanıp hızlıca gitmek ve Morata'yı sete yerleştiğinizde de sürekli olarak ortalarla beslemek bu maçın anahtarlarından birisi. Ama burada mutlaka ki Sara da içeriye destek vermek durumunda. Onun bu maçta merkezden içeriye olan desteğine ihtiyacı var Galatasaray'ın. Umarım güzel bir maç olur. Kaybetmediği her sonuç Galatasaray için iyidir. Sonuca yakındır. Ama ben burada kazanma ihtimalinde olduğunu düşünüyorum. Hatta buna da inanıyorum. Umarım güzel bir galibiyetle başlangıcı yapar.
Maç önü bu kez stüdyodan buradan canlı yayın yapacağız. Ve maç sonu da keza aynı şekilde yine burada olacağız. Stüdyodan Ekin Su ile beraber yayın yapacağız. Siz hangi kadroyu beklediğinizi, hangi oyuncunun nerede oynaması gerektiğini aşağıda yorumlara yazabilirsiniz. Sistemi, dizilimi de bazı oyuncuları da neyi değişiklik yapabilirsiniz. Çünkü burada Sanchez, Torreira ve Osimhen yok. Bunları nasıl kompanse edersiniz? Sizin fikirleriniz nelerdir? Ekstrem bir farklılık burada yaratır mısınız? Ne düşünüyorsanız onları da yorumlara bekliyoruz. İzlediğiniz, beğendiğiniz için çok teşekkürler. Maç önü ve maç sonu canlı yayınlarında buluşmak üzere. Beğendiğiniz, yorum yaptığınız ve abone olduğunuz için çok çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.